Buranın bir ağası var. O da benim. Orası da benim yerim.
Ağa dediğin adam koğuşun sahibidir. Koğuş da onun evi. Evine gelene hürmet eder. Böyle dalga geçmez. Mahkumlar ailesi her biri evladı gibidir. Aralarında ayrım yapmaz. Onun olduğu yerde bereket olur, bereket. Böyle biri yerken diğerleri bakmaz. Garibanı korur ve kollar. O varken kimse korkmaz. Yanındakilerle de dostluk eder. Kendine köle yapmaz. Ağayım diyorsun ya, senden olsa olsa harem ağası olur. Onun da burada işi olmaz.
Ne diyorsun lan sen?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur. Ne ben köle olurum ne de kendime köle ederim.
Hepsine savaş açtım. Bunlar bizi salon adamı zannetti. Hepsi racon kestiler. Şimdi sıra bizde. İhale şartları ortadan kalkmıştır. Parası olan değil, canını ortaya koyan kazanır.
Anlaşamayacağımız bir şey yok diye.
Anlaşmaya değil, anlatmaya geldim. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan seni 7 parçaya böler, 7 tepeye gömerim.
Ne haraç vereceğiz ne de ettiğinizi yanınıza bırakacağız Bedri Fincancı. Sen de patronların da bundan sonra ayağınızı denk alın.
Karacadağlarla ortak olmak şereftir dedim, anlamadım.
Bizim şeref eksikliğimiz yok.
Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyor. Ya anlarsın ya ölürsün.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi.
Kahve güzeldi Ziya Bey. Hatrı olacak da 40 yıl doldu.
Hadi Kılıç ölmeyi hak etti de. Karahanlı'nın kızıyla karısı ne yaptı da bunu hak etti?
Benim bir huyum vardır Ziya Bey. Düşmanımın kanından birini bırakmam ki soyu sopu bana düşman olmasın.
Benim torunumu buldun mu bari?
Nereden anladın?
Soruma cevap ver.
Bulamadım Ziya Bey. Nasılsa onu da Polat'tan öğrenirim.
Elini belinden çek.
Şimdi sen söyle. Nereden anladın?
Biz 40 yıldır ne boşuna kahve içtik, ne boşuna acı çektik. Benim adım Laz Ziya. Çakallar sürüye dalmış, biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan. Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım.
Vay Laz Ziya vay. Ocağımı söndürdüm bir ayda.
Ortak olduk, bunu yaptın. Hasım olsak ne yapacaktın?
Abi peki nereden biliyor bizim gümrükten geçirdiğimiz malları?
Bu memlekette en ucuz şey adam satın almak Abidin.
Çakır da yememiş içmemiş babasına mı koşmuş?
Zordan ittifak doğar. Sayemizde hiç yaşamadıkları baba oğul muhabbetini yaşıyorlar. Ama son demleridir. Yaşasınlar.
Konuyu bir kılıcı açsa mıydın?
Savaşmak için izin istersen vermez. Ama savaşır galip çıkarsan mağlup muamelesi de etmez. Küçük balık senin payına, büyük balık benim payıma. Çakır'ı sen yok edeceksin, Laz Ziya'yı ben.
Arkamda sen olduktan sonra her pay yarı yarıya.